Tüm Türkiye'nin gündeminde olan başlık Avrupa Devlet Divanı başörtüsüyle ilgili skandal bir karara imza attı. İşyerlerinin gerekli gördüğü takdirde başörtüsünü yasaklayabileceğini açıkladı ve Türkiye İslam düşmanı bu uygulamaya tepki gösterdi.
Avrupa ırkçılığı seçti. Başörtüsü yasağını savunan karar tepki topladı. Almanya'da başörtüsü takmaya başlayan Müslüman iki kadın bir süre sonra işten uzaklaştırıldı. Ayrımcı ve İslam düşmanı uygulama Avrupa Birliği'nin en yüksek mahkemesi olan Avrupa Adalet Divanı'na taşındı. Adalet Divanı haksız yere kovulan kadınların değil, ırkçı şirketlerin yanında yer aldı. Başörtüsü yasağını destekleyen bir karar verdi. İş yerinde herhangi bir dini sembolün takılmasının yasaklanması, müşterilere tarafsız imaj sunmak için haklı görülebilir açıklaması yaptı. Türkiye Müslümanlara hedef alan bu karara çok sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada karar kınandı. Avrupa'daki İslam karşıtlığının ve Müslümanlara yönelik tahammülsüzlüğün kurumsal ve hukuki bir kimliğe kavuşturulmaya çalışıldığı belirtildi. Din özgürlüğünün alenen ihlal edildiği de vurgulandı.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın Almanya'daki iki ayrı işletmenin çalışanlarına uyguladığı başörtüsü kısıtlaması kararına tepki gösterdi. Hak ve özgürlükler düzeniyle bağdaşmamaktadır dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabı Twitter'dan açıklama yaptı. Avrupa Birliği Adalet Divanı'nın Almanya'daki iki ayrı işletmenin çalışanlarına uyguladığı başörtüsü kısıtlaması kararına tepki gösterdi. Çelik bu kararı dini özgürlükleri ihlal eden bir tavır olarak yorumladı. Çelik bu karar Avrupa'daki Müslümanlara karşı ön yargıyı besleyen ve İslamofobik yabancı düşmanı çevreleri cesaretlendirecektir dedi. ABAT'ın kararının temel hak ve özgürlüklerle bağdaşmadığını değerlendirdi. Sınırlandırıcı yorumları demokratik değerlerden geri gidişe yol açacaktır açıklamasını yaptı. Çelik, kararın ırkçılık ve İslam düşmanlığıyla mücadeleye darbe vuran bir karar olduğunu da ifade etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.